Evet sevgili makro severler. Dün İbrahim ve Filiz'le yapmış olduğumuz Ankara Mavi Göl civarına turdan sonra gayet randımanlı geçen bir günden sonra bugün yine karganın bokunu yemediği bir saatte sabahleyin erken çıkıp Nallıhan Kuş Cenneti'ne geldik. Şu anda yanımızda New York'tan ayağının tozuyla gelen rehber arkadaşımız Sinan var. Sinan benim e, turist rehberi arkadaşım olup kendisi kuş fotoğrafçılığıyla ilgileniyor. Öncelikle Türkiye'ye hoş geldin diyoruz Sinan.
Hoş bulduk.
Ee, nasıl buldun Nallıhan Kuş Cenneti'ni?
Vallahi hiç tahmin etmediğim kadar güzel.
Ee, öncelikli olaraktan sana şunu sormak istiyorum. Kuş fotoğrafı çekmek için e, ne gibi hususlara dikkat etmek gerekiyor?
Kuş fotoğrafı çekmek kolay bir iş değil. Özellikle sizler için, makrocular. Aslında pek bir farkımız da yok. Sizler böceklerle uğraşıyorsunuz. Veyahut da dün duydum ki kelebek peşine koşmuşsunuz. Sizler kelebek peşine koşa- koşarken ben de göl başında kuş peşine koşturuyordum. Aslında sizinle benim aramdaki fark sadece kullandığımız lensler ve kullandığımız makineler tahmin ediyorum. Başka bir farkımız yok.
Evet, ben de bunu soracaktım zaten. Ne tür bir ekipman kullanıyorsun Sinan?
Şu anda kullandığım dört yüz Canon yüz çarpı dört yüz lens artı iki nokta sıfır extension.
Ee, sana iyi, hayırlı fotoğraflar bekliyoruz.
Yani
Hayırlı günler diliyoruz Sinan.
teşekkürler size de.
Tekrar görüşmek üzere. Evet sevgili makro severler, bugünkü e, fotoğraf alanımız Nallıhan Kuş Cenneti.